Haydi bakalım, atlıyoruz, win alıyoruz.
Helikoptere düş.
Hı hı.
Hadi kardeşim bak çok gidenler var. Çabuk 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 çabuk. Kaç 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 kaç.
Aa, öldük ha.
Arabası da patladı salağın.
Ha, bounty'lendik. Nerede?
Bak ipten çıkacaklar büyük ihtimal.
Gördüm.
İpten çıkacaklar. Hadi oğlum çık.
Down bir.
Lan oğlum niye sıkar?
Öldü. Çıkıyordu çünkü. İpten çıkıyordu.
Tamam. İpten çıksın düşürecektim işte.
Tamam, öldü zaten biri.
Öldü bu.
Öldü mü?
Öldü ikisi.
Wipe mi oldu?
Aha şuradan parlıyor.
Ya biz niye bunu böyle bir şey yaptık?
Vay vay. İkisi de öldü.
Kartları varmış, ona gelmişler.
Boş ver. Gidelim downtown'umuza.
İnşallah yetişiriz. Gaz başladı. Araba bu.
Kamyon geliyor.
Vur. Ben dedim boş ver diye. Onlar gaza gidecekti. Sen ha, kamyon bounty.
Şunu bu manyak beni ezmeye çalışıyor. Orası pezevenk. Düştü. Ruh hastasına ya.
Geldi, biri daha geldi. Atla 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 atla.
Geldim. Daha ona bineme. Kamyona binmişim. Devam.
Biri sıkıyor.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Yüksel.
Aa, sağdan parlıyor. Soldan pardon. Abi git. Arkadaşını çağırdı biri downtown'da.
Ruh hastası ya. Kamyonla beni ezecek. Downtown temiz.
Arkamızda adam çağırdı. Dikkat et. İndi biri. Aşağı indi.
Tamam.
Kanka 14 metre içerideler. Bakayım güzel ev var mı? Çatılı matılı. Yok gibi vallahi.
İçeride mi hala?
Bakıyorum kanka. Yok. Görünmüyor. Aşağıda.
Öldü mü?
Öldü de ayıp vay. Kanki diğerinde de
Arkadaşını çağırdı. Aa, orada.
şurada. Down.
Tamam, arkadaşına bak.
Kalmadı amına koyayım.
Gidelim mi?
Down ölmedi. Adamı da gelmedi bunun.
Boyun öldü.
Arkadaşı. İçeriye kaçtı kanka.
Okey.
Kaldıracaktı.
Şurada biri var. Gidelim mi?
Tamam kanka. Aşağıdaki kutuya bakıp geliyor.
Of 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 of.
Mermi çıkmadı ya. Ha şurada var.
Kamyon geliyor arkada.
Kamyon geliyor. Munition box buldum.
Tamam. Gidiyor. Kaza yaptı. Atla.
Haydi gidelim kanka.
Atla.
Ben şimdi nane yemedim mi?
<laughs> Nane yedin orada.
Helikopterle beni al ya. <laughs> Neyse dur bakayım. Şuradan çakabilirim belki bebeleri. Anam anam. Kanka beni alsa da. <laughs>
Of of.
Ne yapayım, kocaman delik açmışlar yani. Kardeşim gelmiş ya. Lan gelsene aşağıya. La bir aşağıdayım, bir aşağı.
Ölecek.
Devam devam devam. Tamam in şuraya. Kral.
Ha burada ip var bak.
Şurada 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 şurada. Aşağıda. Ne oluyor la? Nereden? Biri iniyor. Manyak. Attı.
Aa.
Şu evlere kanka gel eli. Sür kral. Devam devam. Ev şu ev. Temiz gibi duruyor. Temiz. Mayın döşüyorum. Bence güzel yer aldık. Ne diyorsun?
Aynen.
ATV.
Ha, tabii. Bize gelebilir. Durdu.
Yukarıya geldi.
Aa bu yakın yakın. Şurada.
Biri düştü.
Biri şurada.
Tamam.
Aynen.
Wipe wipe.
Okey.
Oğlum bunlar ağacın arkasından falan sıkıyor bak. Çok canımı sıkıyorlar benim.
Armordayım.
Kanka şu köprü tarafından gelecekler, haberin olsun.
Okey. Görüşüm. Aa, adam mı lan? Cam.
Ben yapmadım.
Sağdan cam kırıldı.
Şuradan. Görebiliyor musun konumumu?
Yok. O konumu mu gördüm?
Kanka karşı. Birbiriyle sıkışıyorlar. Dur safe gelsin çakacağız.
Gördüm.
Görüyor burayı.
Evet, parladı. Düştü bir. Hop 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 hop. Ben birini düşürdüm orada.
Tamam. İki şeyin arkası değil mi?
Hı hı.
Tamam, down. Biri düştü. Diğeri kalktı.
O da düştü. Vurdum.
Süper.
Yerdeyken çektim. Öbürü.
Süper.
Öldü mü senin killin geldi mi? Ha, yer self basıyordu, onu vurdum.
Öldü öldü öldü.
Biz safe'de miyiz? Değiliz.
Ayak sesi. Yok, silah sesiymiş.
Kral.
Safe'de değiliz kanka.
Şurası safe mi? Değil galiba.
Nereden girelim? Şuradan girelim mi?
Bodozlama mı? Girelim.
Arkaya dikkat et.
Hı hı.
Şu alttan alttan giriyorum.
Neredesin sen? Ha, oradan mı? Ben iyice tam yaklaştım.
Çok yaklaşma kanka.
Aa, sağımda bir ses var.
Şuradan.
Aynen.
Bak tam konumumda adam.
Aynen. Sana doğru geldim. Çekildim geri.
Kanka çök. Şuralardan bir yerden de ses duydum bak.
Adam burada.
Nerede?
İşaret.
Tamam. Tamam bekle, sıkma.
Sabit.
Bak bu yüzden iki kişiler.
Düştü bir. Tek kaldı.
UAV açıyorum.
Aç aç. Ghost zaten.
Kanka iki grup. Aa biz ve o kaldı. Yok. Aynen aynen.
Evet evet, tek tek. Ne olur ikimizi de almasın. Sakin.
Bende maske yok, haberin olsun.
Tamam.
Geçtim geçtim geçtim. Kanka yukarıdayım. Tamam.
Let's go.
İşte budur.
İşte bu. <sighs> Ah. Elimizde aldığımıza göre abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorlar değil mi Nihatcan?
Kaçar mı? Bu bine kaçmaz.
Haydi görüşürüz.